Şimdi tabii bu ticaret konusunda borçları ödeme konuları var. Efendim esnaf birisine borçlu olmuştur, ödeme yapacaktır ya da müşteri efendim taksitlerini ödeyecektir vesaire falan. Buralarda da bu borcu geciktirmemek lazım. Borcu geciktirdiğimiz zaman, yani böyle bir çok önemli bir mazeretimiz yoksa Allah göstermesin, bu da kul hakkına girer. Niye? Çünkü o dükkan sahibi olsun ya da esnaf olsun, o bizden gelecek olan o parayı hesap ederek bir başka taraflara da ödeme yapacak. Bunun hesabını yapmıştır. Bizden para gelmeyince o da öbür tarafa ödeyemiyor. Ne oluyor? Zincirleme böyle gidiyor. Dolayısıyla borcumuz varsa zamanında ödeyeceğiz. Borç aldıysak nasıl borç isterken böyle ezilip büzülüyoruz bazen. Kolay değil borç istemek. Güler yüzle, efendim tatlı dille borç istiyorsak ödeyeceğimiz zaman da ya arkadaş paranı çaldık mı, kaçtık mı, ettik mi, sık boğaz etmene gerek yok gibi laflar etmemek lazım. Ödeyemeyecek durumdaysak tatlı dille ya şu anda müsait değilim, çok zor durumdayım ama inşallah ödeyeceğim, bana biraz daha zaman ver denilmesi lazım. Esnafın da ya da borç veren kimsenin de durumu iyiyse elbette kolaylık göstermesi lazım. Bu da nedir? Bu da büyük bir sevaptır. Geciktirirsek borçlarımızı bilerek kasten, hiçbir mazeretimiz yokken bu da nedir? Kul hakkına girer. Ancak borçlu olan bir kimseye kolaylık gösterdiğimiz zaman bu da muazzam bir sevaptır. Şimdi size çok muhteşem bir örnek vereceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahiret sahnelerinden bahseder. Bir adam gelir ama hayır adına hiçbir şeyi yok. Hayır adına bir şey yapmamış. Tabi adamın durumu belli. Tabi yol da gözüküyor, nereye gideceği de belli. Bu sefer bir hayır yok ancak sonra şunu söylüyor: ya Rabbi, yani benim bir hayrım yok. Yani yaptığım bir hayırlı bir amelim yok. Ancak benim şöyle bir ahlakım var diyor. Birileri benden borç istediği zaman, ben zengin, imkanı yerinde olan bir insanım. Birileri benden borç istediği zaman, zengin ya da fakir, ne yaparım? Onlara kimilerine mühlet veririm, kimilerine zaman tanırım, kimilerine bazılarını affederim, almam. Hatta emrimde çalışan hizmetçilere, işçilere derim ki böyle davranacaksınız diye. Benim de böyle bir ahlakım var, başka bir amelim yok deyince alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu buyururlar ki insanlara kolaylık göstermede en fazla layık olan, bu kendisine hak olan, layık olan benimdir. Yani Allah Celle Celaluhu'dur. Madem ki bu insan insanlara o zor durumlarında kolaylık gösteriyor, ben de onu bağışladım, doğru cennete gitsin diye Rabbimiz emir verir. Demek ki bir kolaylık göstermenin de, insanlara yardımcı olmanın da, insanların sıkıntılarını giderme konusunda, insanlara bir rahatla sağlamanın da böyle ahirette cennet müjdesi var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bulunduğumuz her ortamda insanlara kolaylık gösteren, zorlaştırmayan, müjdeleyen, nefret ettirmeyen kullarından eylesin.